Ünlü ressam ve mimar Erol Akyavaş'ın Rüyası ve Miraçname isimli eseri. Ünlü ressam Erol Akyavaş şöyle anlatıyor bu eserin ortaya çıkma hikayesini. 1984 yılında bir gün Hacı Bektaş'tan geçerken bir tekkenin duvarının dibinde bir kalabalık görüyor. 30-40 kişilik bir cemaat toplanmış. Bir saz şairi Yunus'tan mı yoksa Pir Sultan'dan mı olduğunu bilemediği bir şiir okuyormuş ve Kerbela vakasını anlatıyormuş. Dinleyen herkes de ağlıyormuş. Akyavaş, bu inanılmaz bir şey diyor. Çünkü Anadolu'nun göbeğinde 1000 sene önce şehit düşen biri için 1000 sene sonra Anadolu'da bir pazarın ortasında domatesin biberin içinde şiir söylendiğinde halk ağlıyor. Dehşet bir şey bu diyor. Yani ihtiyaç var diye ekliyor hikayesinde. 1000 senedir Mevlid okunuyor bu topraklarda. Bu dini mevzulu bir şiir ve kitlelerce ne kadar çok sevildiğini hepimiz de biliyoruz. Son olarak da Miraç hadisesini örnek veriyor Erol Akyavaş. Miraç temalı 18. yüzyıla kadar musikide, şiirde, minyatürde, hasılı her türlü sanat dalında eserler verilmiş. Bir kandili var. Miraç kandilinde camiler kandillerle donatılıyor. İnsanlarla dolup taşıyor. Günümüzde Miraç hadisesi halkı bu kadar çok ilgilendirirken aydınların, sanatçıların ilgisinin dışında olması bana çok garip geliyor diye ekliyor ünlü ressam. İşte bu sebeplerle Miraç hadisesini resim sanatı ile birleştirmeye karar veriyor ve Miraçname dizisini oluşturuyor ünlü ressam. Dünyaca ünlü ressam Erol Akyavaş, Miraçname dizisinin nasıl oluştuğuna dair bir de şöyle bir rüya naklediyor.
Çöl veya tarla gibi boş bir yerdeyim. Derken çok büyük çınar misali bir ağaç beliriyor. Allah Allah, bu da nereden çıktı diye ağaca bakarken birden ağaçta bir parıltı, bir cisim, bir vücut beliriyor ve ağaçtan bir şey alıp benim önüme süzülüp geliyor. Rüyamda korkuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Derken o parlak vücut bana doğru bir şey uzatıyor ve korkma al diyor. Bir defa söylüyor fakat çok net ve kesin. Daha çok korkuyorum ve bana uzattığı şeye bakıyorum. Göremiyorum. Zira o an gözüme ayna tutulmuş gibi dayanılmaz, dehşetli bir parlama geliyor ve uykudan gözüm kamaşarak veya gözüm kamaştığı için uyanıyorum. Yataktan fırladım, kalktım, Allah Allah diyerek. İlona tabi kalktı ve herhalde son zamanlarda okuduğum bu nevi kitapların tesiriyledir dedi. Herhalde öyledir dedim. Ama pek rahatsız, pek karışık bir haldeydim. Sabah 8.30 ila 9 arasında o vakte kadar hayatımda rüya tabiri yaptırmadım ve böyle şeyleri de hurafe olarak kabul ederdim. Derken aklıma Amerika'dan da tanıdığım, beni seven Halveti Cerrahi Şeyhi Muzaffer Efendi'nin sahaflardaki dükkanına gitmek geldi ve saat 10'da oradaydım o sabah. Daha kapıyı açıp girer girmez Muzaffer Efendi gel bakalım anlat şu rüyanı deyince şaşırıp donup kaldım. Dükkan pek kalabalıktı. Usulca anlattım, dinledi. Etrafa dönüp bakın sizler de dinleyin. Böyle hayırlı rüya az bulunur deyip bana bir kere de Hazirun için tekrarlattı ve yapmak istediğin, cüret edemediğin bir şey var. Onu yap. Emri ilahi budur. Emrediyorlar sana yap dedi. 2-3 senelik araştırmam sonrasında bu noktaya gelmiştim artık. Ünlü ressam artık bir sona gelmişti.
Efendi Hazretlerinin verdiği cesaret ile, İslam ikonografisi ile estetiği bir araya getirdiği birbirinden değerli eserler ortaya koydu. Bunlar arasında Hallacı Mansur, Fihi Mafi, Miraçname, Kimyayı Saadet ve Kerbela unutulmaz eserleridir diyebiliriz.